Herkese selamlar, ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte bir telefonu inceleyeceğiz arkadaşlar. Telefonumuzun ismi H T C Desire sekiz yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Cihazın daha önce kutu açılımını gerçekleştirmiştik. Gördüğünüz gibi telefonda burada. Ee, öncelikle teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Sonra ekranına, ardından pil, kamera, hoparlördü, kulaklıktı derken telefonun bütün özelliklerini ele alacağız. Daha sonra fiyatından ve, e, deneyimimden bahsedeceğim. Ee, öncelikle cihazın, e, teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse MediaTek M T altmış yedi elli üç Yonga setine sahip, sahip olduğu, e, Cortex A elli üç isimli bir işlemcisi var. sekiz çekirdekli ve bir buçuk gigahertz çalışma frekansına sahip ortadan orta seviye bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Mali T yedi yüz yirmi M P üç isimli bir ise iş, e, ekran kartı yani G P U'su mevcut. Bu da orta seviye bir, e, G P U arkadaşlar. Zaten performansına değineceğiz. iki gigabayt RAM var arkadaşlar. on altı gigabayt dahili hafızaya sahip ve, e, micro S D kart ile iki terabayta kadar artırılabiliyor. E, şimdi teknik özelliklerinden bahsettik açıkçası da, e, performansına da bu kısma değinmek istiyorum. Antutu testinden kırk bir bin altı yüz yirmi dört puan aldı. E, öyle ahım şahım bir puan değil, düşük bir puan da değil. Gene dediğimiz gibi orta seviye bir puan. E, asfalt oynadık. Şu an zaten siz de görüyorsunuz. E, asfalt bizi üzdü açıkçası. Çok düşük ayarlarda oynadık. Yani asfaltın en düşük, e, ayarında oynadık oyunu. Ama maalesef asfaltta oyun deneyimini bize iyi bir şekilde yaşatamadı. Ara ara takılmalar hissediyor, hissediyorsunuz arkadaşlar oyun oynarken. E, memnun olmuyorsunuz yani şu an zaten siz de görüyorsunuz. Oynadığımız bir diğer oyun ise Mortal Kombat X. Şu an siz de görüyorsunuz. Gayet iyi bir şekilde oynadık. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı. E, fakat telefonu bu tarz oyunları bu ta-, bu tarz oyunlarda telefonun arka kısmı oldukça ısınıyor. Bunu söylemekte fayda var. Yani bence gereğinden fazla ısınıyor. Ee, ama diğer oyunlarda hiçbir sıkıntı yaratmadı. Dediğimiz gibi sadece asfaltta bizi üzdü. Şimdi tekrar telefona değinelim arkadaşlar. Ekran dedik. beş nokta beş inçlik bir ekran var ve bu ekran Full H D, yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğüne, çözünürlüğünde. Ee, dört yüz üç P P I yani piksel yoğunluğu oldukça iyi. Ne, e, dediğimiz gibi gene çok yüksek değil ama, e, fiyatına göre gayet iyi bir P P I değeri var. Zaten ekranı, ekranı bana sorarsanız oldukça kaliteli. E, batarya kısmına geçelim. Telefonu yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve iki bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryası var. Bu batarya ile günü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gün sonu yüzde on ile yüzde yirmi arasında bir şarjınız oluyor. Yani, e, sizi, sizin için gayet yeterli, yani günü görebiliyorsunuz. E, aşırı oyun oynarsanız ucu ucuna yetecektir diye tahmin ediyorum. Bu arada, e, Wi-Fi, mobil veri karışıktı, yani daha çok Wi-Fi kullandım. E, bu deney sürecinde, yani, e, gün sonunu görme konusunda genellikle Wi-Fi çıktı. Yani iki gün değil ama veya bir buçuk gün çok çok zor herhalde, yani hiç kullanmamanız gerekir bir buçuk gün için. E, Ama iyi bir kullanımda gün sonunu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Peki ne kadar sürede şarj oluyor? Daha önce de söylediğim gibi bir amperlik e, kutu açılım videosundan bahsediyorum tabi, e, daha önce söylediğimden kastım. bir amperlik bir e, şarj aleti var. Bu şarj aleti sayesinde yaklaşık olarak iki buçuk saatte şarj oluyor arkadaşlar. Yani hızlı şarj özelliği yok zaten. Hızlı şarj için iki amperlik bir, en kötü iki amperlik bir e, şarj aletiniz olması lazım. Bundaki bir amperlik, o yüzden iki buçuk saatte şarj edebiliyorsunuz. Şimdi size bir kamera kısımlarından bahsedeceğim. Arkada on üç megapiksel olmak üzere hemen altında bir adet flash var ve onun altında ise mikrofon mevcut. Ön kısımda ise dört megapiksellik bir kamera var. Şimdi kamera konusunda oldukça başarılı buluyorum ben. Ee, telefon gerek gece modu olsun gerek kapalı ortamda e, oldukça performanslı. Zaten iyi bir ışık verdiğinizde telefon mükemmel bir şekilde e, resim veya video çekebiliyor. Full, e, Full H D yok, yedi yüz yirmi p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça net bir e, çekimleri var. Zaten Google Drive'a yükleyeceğim arkadaşlar. Videonun altından da Google Drive linkini bulabilirsiniz. Kamera açılma süresi bastıktan iki üç saniye sonra açılıyor maalesef. Üzücü bir şekilde. Ee, yani öyle ahım şahım bir performanslı bir telefon değil ama fiyatına göre iyi bir telefon. Ön kamerası da aynı şekilde güzel bir e, performans sunuyor. Dediğim gibi Google Drive'den bakabilirsiniz. Telefonun ön kısmına baktığımızda dikkat çeken altta ve üstte hoparlörü var arkadaşlar. Bu hoparlör oldukça iyi bir ses kalitesi sunuyor size. Özellikle film izlerken gayet iyi bir ses kalitesi sunuyor. Ee, çok performanslı değil. Yani çok, ben diğer telefonlarla karşılaştırıyorum. Tabi G dört ile karşılaştırıyorum. G dördün fiyatı belli, bunun fiyatı belli. Yani arası, aralarında oldukça fark var. Ee, pardon arkadaşlar. Ee, G dörde göre o kadar iyi değil fakat e, en son hangi telefonu inceledik? Zenfone, Zenfone Max'ı incelemiştik bayağı önce. Ee, Zenfone Max'a göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ee, hazır hoparlöre değinmişken kulaklıktan da değinmek istiyorum. Çünkü kulaklık gerçekten de muazzam. Ee, sesi iyi veriyor arkadaşlar. Hiçbir kirlilik hissetmiyorsunuz veya kulağınızı acıtacak bir şekilde full sesi de, e, yani sesi sonuna kadar açtığınızda bile kulağınızı rahatsız edecek o tiz sesler yok. Gayet iyi bir şekilde sesi size sunuyor ama kulak içi bir kulaklık olmadığından dolayı arkadaşlar alışık değilseniz kulağınız acıyabiliyor. Şahsen ben bu tarz kulaklıklara pek alışık olmadığımdan dolayı kulağıma taktığımda belli müddet sonra ağrı maalesef yapıyor. Ee, şimdi Android beş nokta bir ile geliyor. Android altı gelecek mi bilmiyorum açıkçası. Bakmadım. Kusura bakmayın. Ee, ama internette yazarsanız zaten çıkar arkadaşlar. dört G desteği var. Radyo var arkadaşlar içinde ve Bluetooth dört nokta sıfır ile geliyor. Yani verilerinizi oldukça hızlı bir şekilde atabilirsiniz. İçinde nano sim var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, nano sim takabiliyorsunuz. Sim kartınız eğer nano değil ise, e, ya kırdıracaksınız veya eski tip ise maalesef sim kartınızı değiştireceksiniz. Çok kısa sürede, yani beş dakikalık iş zaten. Nano SIM'de şu şekilde göstereyim ben size. Şu an zaten görüyorsunuz. Bir yuva var. Bu yuvanın içine koyduktan sonra arkadaşlar çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Ee, her şeyden bahsettik. Performansından da değindik arkadaşlar. Ee, fiyatına gelelim ve deneyimime gelelim. bin yüz T L, bin iki yüz T L arasında satışı var. Beyaz ve gri modeli var arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ee, bir, bin, bin liraya bulabilirsiniz herhalde iyi bir araştırma yaptığınızda. Ben direkt araştırdığımda bir bin seksen beş T L'ye görmüştüm. Siteyi şu an tam olarak hatırlamıyorum ama bin seksen beşe görmüştüm. Ee, deneyimden bahsedersek arkadaşlar bir hafta içinde Facebook, Instagram, Snapchat bir, birçok uygulama yükledim. Ee, WhatsApp falan. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Örneğin çok kastıran, e, uygulama bazı telefonlarda, e, video kaydında bile kastırabilen, e, Snapchat bu telefonda bir sıkıntı yaratmıyor arkadaşlar.
Kastırabilen e,
Şu an ben bir video çektim o yüzden. Ee, hiçbir sıkıntı yaratmıyor Snapchat'te veya Messenger. Şu, e, ben şunu deniyorum arkadaşlar. Snapchat açıkken bir de Messenger'ı açıyorum ve arkadaşımla konuşuyorum. Arkada kamera açık olduğu için çoğu telefonda kasma yaşıyorsunuz. Ama şu an şu telefonda yaşamadım ben. Ee, bu konuda oldukça performanslı ama Asfalt'ta böyle performans sunması beni üzdü. Ee, neden böyle bir şey verdi? Belki Asfalt'ta aralarında bir optimizasyon sıkıntısı olabilir. Çünkü Snapdragon bir işlemci yok. Ee, Cortex bir işlemci var ama sıkıntı yaratmaması gerekiyor. Ee, bilmiyorum. Ekran, e, MediaTek şey Mali'den olabilir, e, G P U'dan da kaynaklı olabilir. E, detayına inmek lazım açıkçası. Onu da bilmiyorum. E, çok da bakabileceğim bir yer yok açıkçası. Ama test sonucunda asfaltta sıkıntı yaşattığını söyleyebilirim. Ama günlük kullan-, kullanımda hiçbir sıkıntı ya-, yaşatmadı. Ee, eğer almak istiyorsanız ben H T C hayranıyım diyen bir kitle var zaten, onu biliyorum. Ee, eğer ak-, akıllarında varsa sıkıntı yok, alabilirler. Ama bu fiyat segmentinde birçok ürün var. Onlara da bakabilirler. Fiyat performans ürünü diyemeyeceğim. Asfalt eğer sıkıntı yaşatmasaydı Asfalt kesinlikle fiyat performans ürünü diyecektim arkadaşlar. Ee, telefonumuzu şöyle koyalım. Başka söyleyecek bir şey yok. Bir yüzlük fiyatı olduğunu söyledik. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Videoyu kapatmadan söylemek istiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.